Ya bir dostumun taziyesi var. Ona gitmem lazım dedi. Mesut'u da aldı gitti. Akşamüstü de konuştuk. Az sonra geleceğim dedi diye de hiç üstüne düşmedim. Hiç beklemediğim yerden geldiler Hızır.
Ben bekliyordum Baba Doğan. O yüzden de bu adamlar yol kesip Yaman'la Tufan'ı bile alabiliyorlarsa yola çıkmayın deyip kendimi paralayıp durdum.
Şahan bu. Laf mı dinliyor? Ölümden korkmayan adamın gözünü ben mi korkutacağım?
Peki ne yapacağız şimdi Hızır abi? Verecek miyiz bu şerefsizleri?
Mesut'u öldürdü de Mesut'u. Herifin şakası da yok. Adam herkese alabildiğini düşündüğü için Şahin Ağa'nın da onun için bir önemi yok.
Benim fikrimi soruyorsanız bu radoları bırakırsak bu işin ardı arkası kesilmez.
Bence de. Ya elbette Şahin Ağa'ya kıyalım demiyorum. Bir kere pazarlığına edersek artık bu savaş denen herifin yapacaklarının önünü alamayız.
Doğan Baba, diyelim ki yarın öğlene kadar Hızır amcam vakit kazandı. Savaşı oyaladı. O zamana kadar biz bir adrese, bir ize ulaşabilir miyiz? Hani son ana kadar şansımızı deneyelim diyorum.
Alparslan, riske attığınız kişi benim dostum, yoldaşım.
Bizim düşmanımız mıdır Hızır? Bu dünya kafesinde Şahan'la biz iki kuş beraber oturmuyor muyuz? Ben ölsün mü diyorum?
Ya demiyorsun da riskli yani. Daha önce de başımıza geldi Baba Doğan. Teslim ettik. Değiş tokuş yaptık. Sonra da gereğini yaptık.
Radoları verseniz, siz o adamın Şahan'ı bize sağ salim vereceğini mi sanıyorsunuz?
Umuyoruz.
E madem bir umudun var, git evine, bu işe karışma. Ben Şahan'ı bulacağım. Sağ salim de kurtaracağım. Yok beceremezsem İlyas'ın dediği gibi takası yaparsınız.
Sen de benim dostum, yoldaşımsın da bir de seni de mi riske atayım?
Bir taşla iki kuş diye düşün Hızır. Uçarsak da kaçarsak da.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.